Herkese merhabalar. Ben Burak Salman, Global Menkul Değerler Araştırma Direktörüyüm. Bugün sizlerle iki bin yirmi bir yılı için ekonomik ve piyasalarla ilgili genel görüşümüzü paylaşıyor olacağım. Öncelikle ekonomi tarafına baktığımızda iki bin yirmi bir yılında biz gayri safi yurt içi hasılanın yüzde bire yakın büyümesini bekliyoruz. iki bin yirmi bir yılında ise büyümenin hızlanarak yüzde dört seviyesinde oluşmasını bekliyoruz. Özellikle hem yurtdışı talebin katkısı hem de net ihracatın katkısının büyümeye pozitif etki sağlayacağını düşünüyoruz. Öte yandan piyasalara baktığımızda iki bin yirmi bir yılının başından beri baktığımızda iyi bir momentum olduğunu görüyoruz. Global endekslerde de ve Borsa İstanbul'da da güçlü bir momentumun hakim olduğunu görüyoruz. Fakat son dönemde özellikle global piyasalarda bir düzeltme hareketi gerçekleşiyor. Bunun tabii ana sebepleri özellikle koronavirüs aşısı ile ilgili tedarik konusundaki yaşanan bazı sıkıntılar ve Amerika'daki mali teşvik paketlerinin beklentilerden bir süreli daha ötelenmesi aslında ana piyasalardaki stres yaratan ana konular oldu. Ama genel olarak baktığımızda özellikle biz Borsa İstanbul'un orta vadeli olarak bir orta vadeli bir bakış açısıyla ucuz olduğunu düşünüyoruz. Bunun tabii birkaç ana sebebi var. Onların üzerinden geçecek olursak ilk olarak Borsa İstanbul'u gelişmekte olan ülke benzerleriyle kıyasladığımızda Borsa İstanbul'un tarihsel iskontosunun da altında bir iskonto ile işlem gördüğünü görüyoruz. Yani tarihsel iskonto Borsa İstanbul'un gelişmekte olan benzerlerine karşı tarihsel iskontosu yüzde kırklar civarındayken mevcut durumda yüzde elliler seviyesinde bir iskonto ile işlem görüyor. Ee, bu nedenle biz aslında Borsa İstanbul'un önümüzdeki dönemde e, gelişmekte olan ülke benzerlerine göre de daha iyi performans gösterebileceğini düşünüyoruz. Tabii e, borsaların aslında ana tetikleyicileri, en önemli katalistleri e, içerisinde e, halka açık olan şirketlerin karlılık görünümleridir. Karlılık momentumlarının devam edip etmeyeceğidir. Biz e, iki bin yirmi bir yılı için aslında karlılık momentumunun güçlü olacağını düşünüyoruz. iki bin yirmi iki bin on dokuz kıyası yaptığımızda e, bizim izlediğimiz şirketlere baktığımızda e, karlılıkların yatay hafif daha yukarıda olabileceğini düşünüyorken iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi yılı e, karlılık görünümlerine baktığımızda biz izlediğimiz şirketlerin e, karlılıklarını çift haneli büyümelerle e, genişleteceklerini düşünüyoruz. Tabii bu da aslında e, bizim e, gördüğümüz aslında endeksin e, en önemli katalisti olarak biz bu konuyu görüyoruz açıkçası. E, son olarak da aslında biz e, Endeksin piyasa değerinin gayri safi yurt içi hasılaya oranına bakıyoruz ve bunu uzun vadeli ortalamalarla kıyaslıyoruz. Mevcut durumda endeksin piyasa değeri bölü gayri safi yurt içi hasıla rasyosuna baktığımızda uzun vadeli ortalamalarında seyrettiğini görüyoruz. Fakat iki bin yirmi bir yılının çok daha iyi bir büyüme senesi olacağını varsaydığımızda ve şirketlerin karlılıklarında da iyi bir momentum beklediğimiz için aslında biz bu rasyonun da önümüzdeki dönem için ciddi bir potansiyel sunduğunu düşünüyoruz.